Aslımı sorarsanız nereliyim, ben kimim? Kısaca anlatayım, işte size kimliğim. Caca Bey, Aşık Paşa, Ahi Evran benliğim. Bahçeleri gül kokar, eski adı Gülşehir. Alimlerin otağı, yuvam benim Kırşehir. Nice ozanları var, her kalbi serinletir. Muharrem, Neşet Ertaş, yeri göğü inletir. Çekiç Ali bizlere yanık bozlak dinletir. Her tarafı gül kokar, diğer adı Gülşehir. Ozanların otağı, yuvam benim Kırşehir. Tapduk Emre gönlümde, Yunus'tadır hep aklım. Sarıköy'ümde doğmuş, duysun bütün meraklım. Her şey açık ortada, ne gizlim var ne saklım. Her yöresi gül kokar, eski adı Gülşehir. Hoşgörünün durağı, yuvam benim Kırşehir. Yüreğinde aşk dolu Ozan Şemsi Yastıman, arı duru şiirler Aşık Musa Kahraman. Doğaya vurgun usta Aşık Seyfullah Yaman, bahçeleri gül kokar, eski adı Gülşehir. Şeyh Süleyman otağı, yuvam benim Kırşehir. Dadaloğlu Kaman'da ustalığı aşikar, Nebioğlu boyacı, Aşık Sait vefakar. Bir de Göcekli Hasan, Aşık Dursun Kaya var. Her tarafı gül kokar, diğer adı Gülşehir. Kaya Şeyhi otağı, yuvam benim Kırşehir. Terme denen kaplıcam derde şifa katandır. Onca türbe, medresem, evliyaya mekandır. Hacı Ömer bir türkü, Melik Gazi atamdır. Bahçeleri gül kokar, eski adı Gülşehir. Medeniyet okulu, yuvam benim Kırşehir. Uygarlık tarihinde senin yerin çok derin. Uğrunda can vermiştir kim bilir kaç neferin. Ezelden ebede dek vatanısın Türklerin. Her tarafı gül kokar, eski adı Gülşehir. Ceddimin ilk otağı, yuvam benim Kırşehir. Damakta çeşni dedim Hasibe'nin adına. Bazlama, omaç, besmeç, doyamazsın tadına. Sulu köfte, hoşmerim, konar bey sofrasına. Gül açar bağ bahçeler, eski adı Gülşehir. Yöreseldir yemeği, yuvam benim Kırşehir.
Kamanım, Akpınarım, Çiçek Dağım, Mucurum, şehrimin ilçeleri. Ben hepsine vurgunum. Odur gerçek ilk aşkım, odur havam ve suyum. Her tarafı gül kokar. Eski adı Gülşehir, yiğitlerin otağı, yuvam benim Kırşehir. Senden uzakta gönlüm arzular her gün seni. İçimdeki bu hasret yakar durur bedeni. Ne olur bas bağrına, al kalbine koy beni. Gül dolu tüm bahçeler, diğer adı Gülşehir. Sıcak ana kucağım, yuvam benim Kırşehir. Ben gurbet ellerinde, memleketim orası. Senelerdir içimde dinmez yürek yarası. Sılama hasretime sebep ekmek parası. Bahçeleri gül kokar, eski adı Gülşehir. Ata baba ocağı, yuvam benim Kırşehir. Ata baba ocağı, yuvam benim Kırşehir.